Mayıs'ta kullanacağımız seçmen oy pusulası, milletvekili arkadaşlar. Oyu nasıl kullanacağım? Pusulayı nasıl katlayacağım?
CHP'ye ben
Birebir göstereceğim efendim.
Pardon, şöyle yana koyalım da ben de bak.
Pusulayı çıkardınız. Serdiniz yere. Bende şey yok. Mühür yok. Mühürümü bastım. Daha sonra ne yapmam gerekiyor? Bakın. Katlıyorum. CHP gene üstte. CHP gene üstte. Bu şekil kaldı burada. Bu da Cumhurbaşkanlığı seçmen oy pusulası. Bunu da masama indirdim. Burada mühürümü bastım Kemal Kılıçdaroğlu'na. Bunu aldım. Gördüğünüz gibi ters katlıyorum. Ters katladım.
<laughs>
Salladım, biraz kurudu.
O damga bulaşmasın diye değil mi?
Evet efendim. Şimdi alıyorum bunu, birleştirip zarfa koyacağım. Bakın. Cumhuriyet Halk Partisi buradaydı. Bu da tam tersinde burada.
Ha.
Mühür burada.
Ha.
Şayet ben bunu alıp şunu ters koyduğum anda
Ha.
mühürüm içeride kaldı.
Aman aman Allah esirgesin.
Burada Kemal Kılıçdaroğlu'na bastığım mühür milletvekili oy pusulasına geçti.
Allah esirgesin.
Bu oyum geçersiz sayıldı.
Allah korusun Rabbim.
Bunun geçersiz sayılmaması için lütfen bastığınız mühürü burada da görün.
Tam onun aksi istikametinde.
Evet efendim, burada da mühürünüzü görün. Burada da mühürünüzü görün. Daha sonra zarfa koyup sandığa atabilirsiniz.
O kadar büyük mü zar?
Ama he? Bravo.
Birebir aynı.
O kadar.
Birebir aynı efendim.
Ha, birebir aynı.
Bu pusula birebir aynı.
Zarfa sığacak o şey diyor.
Sığacak efendim.
O çok iyi ya.
Ha, bazı arkadaşlarım diyor ki
İnşallah güler eğleniriz. Hoşça kalın.
ben şunu şu şekil katlayayım.
Şekerinizden alabilir miyim?
Bunu katlayayım. Buraya indireyim. Mühürümü vurayım. Bundan çok emin değiliz. Mühürümüzü vurduğumuzda şayet arkada geçti, bunu geçersiz saydılarsa bilemem. Çünkü ondan hiçbir bilgimiz yok. Mühür ne kadar mürekkep arkaya verip vermediğini bilgimiz yok. Onun geçerli olması için ilk önce açıp mühürümüzü basıp daha sonra ev hanımlarına şunu söylüyorum. Lütfen çarşaf katlar gibi katlayın lütfen. Yorgan katlar gibi katlayın. Battaniye katlar gibi katlayın. Bu şekil katlayın. Burada da Cumhurbaşkanlığı gene dediğim gibi oy pusulasını mühürlediniz, tersine katlayın. Yüzüstü katladığınız anda Cumhuriyet Halk